Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son Ali bizi satmıştı arkadaşlar. Sattıktan sonra daha da fazla üzerimize geldi. Ondan sonra biz de Ali'yi mecburen engellemek zorunda kaldık ve arkadaşlar Ali bizimle uğraştığı için de buna bayağı bir pişman olacak ama Ali'ye çok güzel bir şarkı yazdık arkadaşlar. Bu yüzden like butonuna basmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar not, bu şarkıda Ali hakkında tüm bilgiler verilmektedir. Bu arada arkadaşlar şarkı tamamen Ali'ye gönderme arkadaşlar. Yani bu yüzden sakın kötü düşünmeyin. İsterseniz şarkımıza başlayalım. Şarkımıza isterseniz arkadaşlar başlayalım. Bayağı güzel oldu şarkımız. Bu arada dediğim gibi like atarsanız sevinirim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz artık yavaştan şarkımıza doğru ince ince geçelim arkadaşlar. 3, 2, 1, başla. Ben Ali Bum Bum. Dün gece osurdum, tüm evi kokuttum. Dum dum dum. Dışarı çıkamam, Eren Enes'ten korkarım. Oyunlarda veledim. Arkadaşlarım yok. Çünkü onlar da vazgeçti benden. Arkadaşlarımı satarım. Kimseyi dost görmem. Ben Ali bağlım. Valla beraber yatarım. Sonra odama pırtlarım. Komik değilim. Veledin tekiyim. Bum bum bum. Ben Ali bum bum. Gece osurdum. Evi kokuttum. Eren Enes beni görünce ben tozum. Tekrardan efendim 3, 2, 1. Ben Ali bum bum. Dün gece osurdum. Tüm evi kokuttum. Dum dum dum. Dışarı çıkamam. Eren Enes'ten korkarım. Oyunlarda veledim. Arkadaşlarım yok. Çünkü onlar da vazgeçti benden. Arkadaşlarımı satarım. Kimseyi dost görmem. Ben Ali bağlım. Valla beraber yatarım. Sonra odama pırtlarım. Hiç komik değilim. Veledin tekiyim. Bum bum bum. Ben Ali bum bum. Dün gece osurdum. Tüm evi kokuttum. Eren ve Enes beni görünce ben tozum. Dun dun dun. Ben Ali bum bum. Dün gece osurdum. Tüm evi kokuttum. Beni eğer Eren ve Enes görürse ben tozum. Bu arada arkadaşlar kısa bir notum olacak. Şarkıyı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şarkıda Ali hakkında bilgiler verilmektedir. O bilgileri de umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Kendisi çok kişi sattı. Çok kişi ihanet etti ve çok kişi de yarı yolda bıraktı arkadaşlar. Yani kendisine artık biz de güvenmiyoruz. Kendisi moderatörümüz olmadı. Bize ihanet etti ve yalan söyledi arkadaşlar.
Bu yüzden arkadaşlar bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu. Biz de artık kendisine böyle bir şarkı yaptık. Şarkımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da Ali'ye gönderme olsun. Ali, bir daha Eren Venes kuzenler ile uğraşma. Veled'in tekisin sonuçta. Evet arkadaşlar, bu kadarlıktı. Ali umarım tekrardan bizden özür diler. Çünkü suçlu kendisi. Hem suçlu hem güçlü. Şimdi görüşmek üzere canlar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olun. Bizi destekleyin lütfen. Çünkü Ali bize ihanet etti ve yalan söyledi. Siz de anlayış gösterip bu videoyu lütfen beğenin arkadaşlar ve bizi destekleyin. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.